Gelinim Mutfakta'nın sunucusu Nursel Ergin'in kızına ilginç evlilik teklifi. kırk deve karşılığında kızı Bengü'yü istediler. Gelinim Mutfakta'nın sunucusu Nursel Ergin ve kızı Bengü'nün başına film senaryolarını aratmayacak bir olay geldi. Kızıyla Marrakeş'e tatile giden Ergin'in yanına yaklaşan bir adam, Ergin'in kızı Bengü ile evlenmek istediğini söyledi. Neye uğradığını şaşıran Nursel Ergin başına geleceklerden habersizdi. Bir değil, iki değil, üç değil, tam kırk deve. Ahmet Yassine Zakaria isimli iş adamının Bengü ile hemen evlenmesi durumunda ülkenin adetleri gereği Nursel Ergin'e kırk deve hediye vermeyi taahhüt ettiği öğrenildi. Bunun yanında Bengü'ye bir de havuzlu villa almayı vaat eden iş adamının ısrarcı tavırları ise sonuçsuz kaldı. Adamın elinden zor kurtulan ve havalimanında kızıyla video çeken Nursel Ergin de biz önce yaşananları bir şaka sandık ancak beyefendi meğerse çok ciddiymiş. Hediye olarak da kırk deve teklif ettiler dedi.
Yani çok iyi, çok iyi birisi tabii ki ama bizim deveyle parayla pulla işimiz olmaz.
Gitti.
Biz, biz aşk insanı olduğumuz için evet.
O ayrı da değişikmiş yani.
O yüzden o yüzden dönüyoruz, aklımız kalmadı.
Evet. <laughs>
<laughs>
Aldım cevabını. Ama bana çok iyi davrandı. Böyle hani kaynanasına iyi bakacak gibiydi.
Hayır, anne annem de hani beni evlendirmek istiyor gibi ben yorumladım.
O da tavladı beni yani. Yo yo.
<laughs>
İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Yani o böyle bir kafaya geldiğimi düşünmüyordum.
İstiyorsan ben kalayım burada, döneyim yani.
Yok yok ya, çok uzak. Ben özlerim seni.
Özlersin beni. <laughs>
<laughs> Neyse, böyle güzel bir anı oldu yani bize de. Çok ciddi ciddi o kadar ısrar etti ki e, adam sağ olsun e, iltifat etti bize tabii ki.
Evet. Evet.
Ama e, böyle bir anımız oldu. kırk deve. Vay be. <laughs>
Bu talihsiz olayı şakaya vuran Nursel Ergin ve kızı Bengü'nün keyifli anları sosyal medyadaki takipçilerini güldürdü.